Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir Zula indirme bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Direkt açtım ben yeri. Zaten burayı da size vereceğim arkadaşlar ben. Buradan arkadaşlar kurulum dosyasını hemen indir. Buna basın arkadaşlar ve indirin. Ben şimdi indirmeyeceğim zaten. Şöyle silelim onları da, bu ne ya abi. Bunu ben iptal edeceğim arkadaşlar. Siz bunu indirirsiniz. Arkadaşlar yani buradan indirin. Buradan bu sayfadan. Ben size linkini altta vereceğim zaten. Ücretsiz kayıt ol arkadaşlar. Buraya basın. Ne olsun, bir tane ad. Mesela böyle bir ad. Tabii ben şimdi saldım. K C K S S P C K J. Bu ne la? Her neyse. Buraya bir tane e-posta adresi girin. Şifresi. Şöyle. Sonra arkadaşlar buradan bütün hepsini tik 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 yapın arkadaşlar. Buradan ben robot değilim diyeyim falan. Bekleyelim be. Ben robot değilim. Zaten ben de tik oldu. Her neyse. Hesabımı oluştur dediğiniz anda hesabınızı oluşturur arkadaşlar. Hani burada tik oldu ya. Burada da tik olacak. Burada da, burada da tik olduğu zaman zaten hesabınız açılır. Bu ne lan? Her neyse arkadaşlar. Zaten benim iki hesabım var. Şöyle Hasan'ımdan girelim. Giriş yaptık mesela ben şimdi. Giriş yap. Şifrem değişti. Yani mesela ben de şimdi bütün güncellemeler falan yapılıyor. Mesela herhangi bir şey olduğu zaman geldik falan. Gaziantep mülteci kamp falan yani. Ya bayağı güzel bir oyun. Her neyse arkadaşlar. Buna iki kere tıklayın arkadaşlar. Bunu göstereyim hemen ben de sizin yanınızda. Oh, hadi. Arkadaşlar biraz bekledikten sonra açılacaktır bu Zula. Başım. Bekleyelim. Arkadaşlar bu saat 10-11 gibi zaten olmuş olur. Ben de o sırada uyuyor olurum. <laughs> Oha, ne oldu lan? Bilgisayar kısmı laga girdi mübarek. Tamam değil. İleri. İleri. Ben de zaten var. Evet, tamam da ileride. Bir dakika, geri geri geri. Dur lan, buraya kurma. Program files'a kuralım. İleri. Tabi arkadaşlar siz onu değiştirmeyin. O size kuracaktır. Siz oraya ellemeyin. Ben de kurulu şimdi bir daha kuracağım. Bir daha yapacağım. Bir daha edeceğim. Uğraşamam.
Yani zaten oradan da şimdi sileceğim. Bilgisayardan. Her neyse ben onu bulurum, silerim. Benim hiçbir işime yaramayacak. Bu arada arkadaşlar hemen ardından bir video daha çekeceğim. Bandicam'ın nasıl sınırsız yapılacak, Bandicam nasıl indirilir, onu çektim arkadaşlar. Daha Minecraft çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Minecraft zaten bir tane yeni kanal açacağız arkadaşlar. Hatta açtık da denilebilir. Bir tane kanal açtık arkadaşlar, oradan çekeceğiz. Yani Emrecan hemen aynı okuldayız ve aynı yan yana binalardayız. Şöyle mikrofonda kaydı. Onunla işte Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar. Bu arada ben sizi sıkmayayım arkadaşlar. Ben hemen videoyu durdurayım. Ondan sonra bu yüklendikten sonra tekrar geri gelelim. Arkadaşlar zaten ben de kurulu, ben niye kuruyorum ki dedim. Ve iptal diyeyim. Evet de. Siz bunu kuracaksınız zaten. Ben niye kuruyorum ki? Oradan mallık oldu. Her neyse arkadaşlar, siz onu kurun. Tamam deyin. Daha sonra oradan başka bir şey de gelmeyecektir. Ne oldu lan öyle? Böyle bir şey gelecek başta. Sonra işte bayağı bir şey diyecek. Kastamonu Kereste Fabrikası. Zula'nın merakla beklenen yeni haritası. Kastamonu Kereste Fabrikası oyuna eklenildi. Mesela. Misal. Mesel ne abi? Şöyle mikrofonu kulaklığı da düzeltelim. Aha. Aha. Ciddi misin abiciğim? Ve doğru, ben bir tane video deneyelim de oradan yüklemiştim. Her neyse arkadaşlar, o zaman ben videoyu yakından sonlandırayım mı? Bekleyeyim mi? Ne yapayım? O zaman arkadaşlar ben bekleyeyim, en sonunda neler yapılacak, nelerle karşılaşacaksınız. Onları da gösteririm arkadaşlar. Ondan sonra da zaten kapatırım. Yeni bir video çekerim veya uyurum yani, ne yapayım. Televizyon izlerim. Orası da beni ilgilendirir zaten. Ve arkadaşlar ben durduruyorum. Yüklendiği zaman açarım. Bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten hemen Zula'nın bir tane yerlik megabaytlık yeri kaldı. Ve işte onu da indirdi. Arkadaşlar şimdi bunların hepsini indirmesi bayağı bir uzun sürdü.
Arkadaşlar şimdi bekleyelim ve olanları görelim. Şimdi arkadaşlar burada kullanıcı adı, tabi benimki ad yazılı olmayacak arkadaşlar sizinkinde. Kullanıcı adı ve şifre soracak. Hani biz en başta Google'a girmiştik ve kayıt işlemini yaptıydık ya. İşte oradan mesela kendi hesabınıza girin. Şöyle geçirdik, şifre oldu mu? Arkadaşlar işte bu kadar yani, işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra da işte başka bir şey de yok. Şu oyun droplanmasını bakalım, gösterelim. Sonra küfür ediyorlar. Tüm başla deyin arkadaşlar. Ondan sonra şunu da şöyle alalım. Arkadaşlar böyle bir şey geliyor. Ondan sonra tabi ben oyunun içine girmeyeceğim arkadaşlar tabii ki de. Böyle bir şey geliyor. Sonra burası size tabi yavaş yüklenecek. Ben de yüklenildi. Sonra arkadaşlar bu yazı geliyor. Böyle. Ve arkadaşlar oyunun içine girmiş oluyoruz. Tabii ki de ben girmeyeceğim. Şöyle kapatalım arkadaşlar. İşimiz zaten burada bitiyor. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca paylaşın videoyu. Başka arkadaşlarımız da bilgilensin arkadaşlar. Yani bu kadardı. Kısa bir video oldu biliyorum. Zaten indirmeyi gösterseydim 15-20 dakika tutardı. Bir de bizim internetimiz yavaş malum. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.